Dedi. Kerem'in şutu, Ertuğrul mutlak gol şansıydı. Üzeri orta arayışı yaptı, ortayı ceza alanı dışı. Lines vurmadı, sağına döndü. Kerem ceza alanında şut, Ertuğrul'un üzerine doğru. Galatasaray'ın hata, Emre taşıyor topu, Emre sokuldu, şut pozisyonu. Emre vurdu, Ertuğrul uzandı, korner. Emre Kılınç. Bir orta daha. Kafa vuruşu, Ertuğrul ikinci hamle, gol. Top ağlarda. Galatasaray 1-0 yakaladı Kerem'le. 9. dakika. İkinci hamlede Ertuğrul'un yapacağı fazla bir şey kalmadı sevgili seyirciler. Babel açıyı buldu. Şut pozisyonu. Babel vuruyor, Ertuğrul uzanıyor. Çok sert vurdu Ryan Babel. İkinci gole yaklaştı. Galatasaray'ın ilk yarının son anlarında bir şans arayışı var. Mustafa Muhammed'e doğru pas ama orta geliyor. Muslera çıktı kalesinden, boşa çıktı ve gol oldu. Top ağlara gitti, 1-1 oldu. Telin. 51. dakika, 1-1 oldu maç. Kasımpaşalı oyuncularda büyük mutluluk. Kerem'in golüne Telin cevap veriyor. Ceza alana doğru. Luyindama dönen top. Top ceza alanı içinde. Kasımpaşalı oyuncular penaltı bekliyor. Babel. Galatasaray'ın hata sürüyor. Ceza alanı çok hareketli. Yaptı ortayı. Ceza alanı üzeri kimse dokunamadı. Orta. Ceza alanı yeni top Luyindama yükseldi. Kale vuruşunu işaret ediyor hakem. Son dokunuş Luyindama. Bu arada top kaybı Etebo'dan ve Kasımpaşa fırsat arıyor Luyindama. Yatarak dokundu. Taç atışını işaret ediyor hakem. Etebo çevirdi içeriye doğru. Onyekuru vurdu. Etkili bir şut değil. Oyuna girer girmez sağ kanada Hader Coray, onun ortası, gol pozisyonu, şut, top dışarıda, daha önce elle müdahale. Serbest vuruşu veriyor Erkan Özdemir. Çaprazda şu şansı buldu. Kaleye baktı Muslera. Kevin Varga'nın şutu. Aytaç yükseldi, dokunamadı. Ceza alanında Onyekuru, kaleci çıktı. Onyekuru yerde, penaltı. Penaltı kararı geliyor sevgili seyirciler. Ertuğrul vurdu ve gol attı. Mustafa Muhammed 2-1. Galatasaray'ın yeni golcüsü yine sahnede. 89. dakika.